Merhaba. Kişi hakkında hükmedilen ceza hürriyeti bağlayıcı bir ceza olduğunda kişi ceza infaz kurumuna girer ve hükümde belirlenen süreyi burada geçirir. Ancak bazı durumlarda bu cezanın infazı ertelenebilir. Hükümlünün ceza infaz kurumunda geçirmesi gereken sürenin tamamlanmasından önce kurumdan çıkarılması söz konusu olabilir. Hatta bazı durumlarda kişi hakkında hükmolunan ceza hukuki sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldırılabilir. Bunlara infazın bireyselleştirilmesi kurumları diyebiliriz. İşte biz de bu programda kişi hakkında hükmolunan hürriyeti bağlayıcı ceza ile öngörülen süre dolmadan ceza infaz kurumundan çıkarılmasına imkan veren kurumlardan söz edeceğiz. Bu kapsamda hapis cezasının infazının ertelenmesi, koşullu salıverilme, denetimli serbestlik ve af konularını ele alacağız. Hapis cezasının infazının ertelenmesi. Kişi hakkında hükmolunan hürriyeti bağlayıcı cezasının infazı bazı durumlarda ertelenebilir. Bazı durumlarda da cezanın infazına ara verilebilir. Burada hapis cezasının infazının ertelenmesi ile hapis cezasının ertelenmesini birbirine karıştırmamak gerekir. Hapis cezasının infazının ertelenmesi ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunda düzenlenmiştir. Hapis cezasının ertelenmesi ise Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiştir. İnfaz hukukunda geçerli olan kural derhal infazdır. Ancak hapis cezasının ertelenmesi iki durumda söz konusudur. Bunlardan biri hastalık, diğeri de hükümlünün talebidir. Hastalığı dolayısıyla hapis cezasının infazı mahkumun hayatı için kesin bir tehlike oluşturuyorsa cezanın infazı hükümlü iyileşene dek ertelenir. Akıl sağlığı bozulan hükümlünün cezasının infazı da geriye bırakılır. İyileşene kadar da Türk Ceza Kanunu'nun 57. maddesinde belirtilen sağlık kurumunda koruma ve tedavi altına alınır. Bu durumda hükümlünün sağlık kurumunda geçireceği süreler cezaevinde geçmiş sayılır. Maruz kaldığı ağır hastalık veya engellilik nedeniyle kurum koşullarında hayatını yalnız sürdüremeyen ve toplum güvenliği bakımından ağır ve somut tehlike oluşturmayacağı değerlendirilen mahkumun cezasının infazı da yine iyileşene dek geri bırakılabilir. Benzer şekilde gebe olan veya doğum yaptığı tarihten itibaren 1 yıl 6 ay geçmemiş bulunan kadınlar hakkında da hapis cezasının infazı geri bırakılır.
Hükümlü hakkında hapis cezasının infazının geri bırakılmasına karar verilmesi durumunda hükümlünün geri bırakma süresi içinde bulunacağı yer kendisi veya yasal temsilcisi tarafından ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına bildirilir. Hükümlünün sağlık durumu sağlık raporunda belirtilen sürelerle veya birer yıllık dönemlerle incelenir. İncelemenin sonucuna göre geri bırakmanın devam edip etmeyeceğine karar verilir. Kanunda yazılı durumların gerçekleşmesi halinde geri bırakma kararı, kararı veren Cumhuriyet Başsavcılığına kaldırılır. Kaldırma kararına karşı ise infaz hakimliğine başvurulabilir. Hükmün infazının hükümlünün istemiyle ertelenmesinin ilk şartı ise hükümlünün infaz için çağrıldığında gelmiş olmasıdır. Ayrıca hükümlünün mahkum olduğu cezanın kasten işlenen suçlarda 3 yıl, taksirle işlenen suçlarda ise 5 yıl veya daha az süreli hapis cezası olması gerekir. Hapis cezasının infazı hükümlünün istemiyle her defasında bir yılı geçmemek üzere en fazla 2 kez ertelenebilir. Hapis cezasının infazının ertelenmesi bakımından sebebe bağlılık söz konusu değildir. Kanundaki sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla erteleme kararını verme yetkisi Cumhuriyet Başsavcılığına aittir. Erteleme güvence gösterilmesine veya diğer bir şarta bağlanabilir. Erteleme süresi içinde hükümlü hakkında kasten işlenen bir suçtan dolayı kamu davası açması halinde erteleme kararı kaldırılarak ceza derhal infaz olunur. Hapis cezasının infazının ertelenebileceği bir diğer hal infazın mahkemece ertelenmesidir. Buna göre birlikte işlenmiş suçlar bakımından istinaf ve temyiz incelemesi sonucunda verilecek kararların istinaf veya temyiz talebinde bulunmamış sanıklara sirayeti söz konusu olabilir. Bu durumda ilk derece mahkemesinden infazın ertelenmesine veya durdurulmasına ilişkin karar verilmesi istenebilir. Karar verilmeden önce Cumhuriyet Savcısı ve hükümlünün görüşlerini yazılı olarak bildirmesi istenebilir. Karar duruşma açılmaksızın verilir ve bu karara karşı itiraz yoluna gidilebilir. Erteleme veya durdurma talebinin kabulü, güvence gösterilmesine veya diğer bir şarta bağlanabilir. Hapis cezasının infazının ertelenmesinin yanında hapis cezasının infazına ara verilmesi de söz konusudur demiştik. Hükümlünün hapis cezasının infazının ertelenmesini talep edebileceği durumlarda hapis cezalarının infazına başlanmış olabilir. Bu durum olsa dahi kanundaki sebeplerin varlığı durumunda Cumhuriyet Başsavcılığınca bir yılı geçmeyen sürelerle infaza ara verilebilir. İnfaza ara verilmesi bakımından da infazın isteme bağlı olarak ertelenmesine ilişkin şartlar geçerlidir. Bu şartların yanı sıra infaza ara verilmesi sebebinin de gerçekleşmiş olması gerekir. Koşullu salıverilme.
Hükümlünün mahkemenin hükmüyle belirlenen sürenin tamamlanmasını beklemeden ceza infaz kurumundan çıkarılması mümkündür. Hükümlü eğer mahkum edildiği cezanın belirli bir kısmını ceza infaz kurumunda iyi halli olarak geçirmişse koşullu salı verilerek hapis cezasının kalan süresini toplum içinde geçirebilir. Hükümlü koşullu olarak salıverildiğinde cezanın infazı sona ermez, kalan kısmı ceza infaz kurumu dışında infaz edilir. Hükümlünün koşullu salıverilme kapsamında belirlenen denetim süresini kanunda öngörülen şartlara uygun biçimde tamamlaması durumunda cezası infaz edilmiş sayılır. Denetim süresi içinde hükümlünün kasıtlı bir suçtan dolayı hapis cezasına mahkum edilmesi veya bağlı tutulduğu yükümlülükleri hakim uyarısına rağmen yerine getirmemesi halinde koşullu salıverilme kararı geri alınır. Kanunda koşullu salıverilmeden yararlanabilmek için ceza infaz kurumunda geçirilmesi gereken süreler farklı durumlar bakımından farklı şekillerde belirlenmiştir. Bazı suçlar ve hükümlülerin koşullu salıverilme tedbirinden faydalanabilme olanağı ise bulunmamaktadır. Denetimli serbestlik. Denetimli serbestlik henüz koşullu salıverilmesi için ceza infaz kurumunda geçirilmesi gereken süre dolmadan hükümlünün ceza infaz kurumundan çıkarılması ve cezanın kalan kısmını infaz kurumu dışında geçirmesidir. Bu tedbirin en önemli amaçlarından biri henüz infaz aşamasında topluma salıverilen hükümlülerin kontrolsüz bir şekilde kalmalarının yaratacağı tehlikenin engellenmesidir. Hükümlü kanundaki şartların varlığı halinde denetimli serbestlik yoluyla ceza infaz kurumundan çıkarılabilir. Bu şartlar hükümlünün açık ceza infaz kurumunda veya çocuk eğitim evinde iyi halli olması ve koşullu salıverilmesine bir yıl veya daha az bir sürenin kalmış olmasıdır. Bu şartların varlığı halinde hükümlünün talebi ile cezanın koşullu salıverilme tarihine kadar olan kısmının denetimli serbestlik tedbiri uygulanmak suretiyle infazına karar verilebilir. Denetimli serbestliğin uygulanmasına infaz hakimi karar verir. İnfaz hakimi kararını verirken Ceza İnfaz Kurumu idaresince hükümlü hakkında hazırlanan değerlendirme raporunu dikkate alır. Denetimli serbestliğe karar verilmesi halinde hükümlünün risk ve ihtiyaçları dikkate alınarak koşullu salıverilme tarihine kadar uygulanmak üzere çeşitli yükümlülükler belirlenir. Bu yükümlülükler kamuya yararlı bir işte ücretsiz olarak çalıştırılması, bir konut veya bölgede denetim ve gözetim altında bulundurulması, belirlenen yer veya bölgelere gitmemesi ve belirlenen programlara katılması şeklindedir. Hükümlü hakkında hangi yükümlülüklerin uygulanacağına ise Denetimli Serbestlik Müdürlüğü tarafından karar verilir. Denetimli serbestlik kapsamında yükümlülüklerin gereklerine ve denetim planına uygun davranan hükümlü koşullu salıverilmeden faydalanabilir.
Af. Hükümlünün infaz süresi tamamlanmadan infaz kurumundan çıkmasını gerektiren nedenlerden bir diğeri aftır. Af esas olarak anayasada düzenlenmiş bir müessese olup genel ve özel af olarak ikiye ayrılır. Bu ayrım affın kapsamına giren kişilere ilişkin biri olmayıp affın hukuki niteliği ve sonuçlarıyla ilişkilidir. Genel af halinde sanık hakkında açılmış olan kamu davası düşer. Hükümlü hakkında hükmolunmuş ceza bütün sonuçlarıyla birlikte ortadan kalkar. Hükümlü hakkında hapis cezasına mahkumiyetin kanuni sonuçları olarak kendiliğinden uygulanan veya mahkemece hükmedilmiş hak yoksunlukları da ortadan kalkar. Affa uğrayan mahkumiyet hükmü adli sicil kaydından silinir. Özel af halinde ise hapis cezasının infaz kurumunda çektirilmesine son verilebilir veya infaz kurumunda çektirilecek süresi kısaltılabilir ya da adli para cezasına çevrilebilir. Özel afta cezaya bağlı olarak veya hükümde belirtilen hak yoksunlukları özel affa rağmen etkisini devam ettirir. Genel af kural olarak görülmekte olan davaları da kapsarken özel af hükümden sonra sonuç doğurur. Genel af ilan edebilme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Özel affa karar verebilme yetkisi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yanı sıra Cumhurbaşkanı'na da verilmiştir. Hürriyeti bağlayıcı cezaların infazını erteleyen ve erken sona erdiren halleri ele aldığımız programın sonuna geldik. Bu durumlar hapis cezasının infazının ertelenmesi, koşullu salıverilme, denetimli serbestlik ve aftı. Bir sonraki programda adli para cezası ve güvenlik tedbirlerinin infazı üzerinde duracağız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.